Arkadaşlar, değişik bir kutu açılımı ya da inceleme diyebileceğim ürün var önümde. Kutusunu açmıştım fakat nasıl geldiğini göstermek için kutusuna koydum. Kutusu dediğim aslında bu blister paket diye geçiyor arkadaşlar. Böyle kapalı, hava almayacak şekilde karton bir broşür şeklinde baskısıyla birlikte gelen ürünler. Bunu neden tercih ediyor insanlar? Kimse elleyemiyor. Fabrikadan çıktığı gibi kapanıyor ve siz aldığınızda kendiniz yırtarak açıyorsunuz. Bir de bunların normal kutuları var. Kutular tabii teşhir olabiliyor. Vitrinlerde sergilenebiliyor. Şimdi gelelim kalemimiz ne? Kalemimiz aslında Fisher Space Pen diye geçiyor arkadaşlar. Amerikan üretimidir. Aslında özet geçmem gerekirse bunlar 1965'te bir efsaneye göre NASA'nın Sovyetler Birliği'ne karşılık bir kalem teknolojisi geliştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Daha doğrusu Sovyetler Birliği'ne karşılık derken bir uzayda yazması için kalem, tükenmez kalem geliştirmeye çalışıyorlar. Çünkü biliyorsunuz uzayda bunların mürekkebi kükürt oranı havada yayıldığı için elektronik cihazlara zarar verebiliyormuş. Öyle bir durum var. Bayağı yüklü miktarda milyon dolarlar harcanıyor. Bunun mürekkep teknolojisi farklı zaten. Ama şehir efsanesi bu. Gerçek olay şu. Bu Fisher Space Pen özel bir firma. Kendi geliştiriyor bu kalemi ve sonra NASA bunu satın alıyor. Astronotlarına veriyor kullanması için uzayda. Çünkü bu kalem, geleceğim özelliklerini her yerde yazabilen bir kalem. Sovyetler Birliği de şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Kurşun kalem gönderiyorlar. <laughs> Kurşun kalemle ya, astronotlar notlarını tutabiliyor. Sovyetler sevdiğimiz, gerçekten saygıyla andığımız bir yapılanma. Şimdi gelelim kaleme. Kalem arkadaşlar Space Pen, dediğim gibi Fisher Space Pen, marka Fisher. Bunun olayı arkadaşlar her yerde yazabilen bir kalem. Şimdi açtığımızda bu krom modeli, bunun bakır modeli de var arkadaşlar. Pirinç modeli, bakır diyorum, özür dilerim. Pirinç modeli de var. Titanyum modeli de var. Bu varyasyonlar sonradan üretilmiş varyasyonlar. Bendeki krom modeli ama kromun içine şöyle baktığınızda ufaktan şeyi görebilirsiniz. Pirinç izleri gibi böyle ya da pas izleri gibi şeyler görebilirsiniz. O iç kaplaması biraz düşük. Space Pen'in arkadaşlar şurada markası bulunur. Kurşun modelidir bu. Kurşun olarak adlandırılmış.
Şurada arkadaşlar bir conta var gördüğünüz gibi. Bu kapandığında zaten basınç oluşturuyor ve içine herhangi bir şekilde hava, su temas etmiyor. Bu şekilde çok güzel, kompakt ve küçük bir yapısı var. Şimdi açtığımızda bunun özelliği ne? Bunun özelliği aslında blister paketin arkasında da gösterdiği gibi bu kalemin arkadaşlar mürekkebinin bu ucu yağmurda, suda, denizde, her türlü hava şartında yazabilmeye yarıyor. Şimdi bunu bir açayım ben. Hemen size şeyini de göstereyim. Mürekkep kartuşunu da göstereyim. Bu mürekkep kartuşunu Türkiye'de bulmak zor. Onun için Amerika'dan kartuşunu da sipariş verin. Evet, gördüğünüz gibi bu şöyle Made in USA olarak yazıyor. İşte burada da gördüğünüz gibi kodları mevcut. Farklı farklı uç yapıları mevcut. Olay bu aslında. Tasarım anlayışından sonra gelen en önemli özellik bu kartuş arkadaşlar. Bu kartuş dediğim gibi her yerde yazmanıza olanak sağlıyor. Şimdi şunu bir kapatalım. Yazma performansını bir gösterelim. Bu Everyday Carry olarak da geçer arkadaşlar. Çoğu Amerikan bunu Everyday Carry yani kurtarıcı olarak da kullanır. Şöyle arkasına taktığınızda bunu arkadaşlar tam boy bir kalem oluyor. Ama bu şekilde de gayet güzel küçük bir şekilde yapısı mevcut. Şöyle bir tane blok not alıyorum ve adımı yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi solak olduğum için benim yazım biraz kötüdür. Bilginiz olsun. Şöyle soyadımı da yazayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İmza kalemi olarak da kullanabilirsiniz bunu. Prestijli bir yapısı vardır. Prestijli bir yapı olduğu için yöneticiler tarafından kullanılabilir. Türkiye'ye getirmek isterseniz de 1000 TL civarında bir maliyeti olacaktır. Ama zaten kalemin olayı premium. Tabii Amerikanlar bunu 200-300 TL'ye temin ediyordur ama bizde 1000 lira arkadaşlar. Bunun çok bir inceleme videosu da yoktu. Onun için bunu kanalda tanıtmak istedim. Bizde her şey var arkadaşlar. Everyday carry dendiğinde işte çakı bıçak, ne bileyim yağ, işte deri, böyle değişik değişik şeyler, işte ateşli ateşsiz silahlar tanıtıyoruz ama kalem de tanıtıyoruz gördüğünüz gibi. Bilinçli insanların bu tarz şeyleri gayet sevdiğini tekrardan hatırlatalım. Bu kalem benim her zaman yanımda bulundurduğum bir kalem. Bunun ayrıca bir de şöyle şey aldım arkadaşlar. Sığır derisinden şöyle bir tane organizer. Bu hatta bu kalem, bu organizer'ın şurası direkt Space Pen için yapılmış. Şuraya bir adet Everyday Carry'lik Olight'ın bir tane fenerini ayarlamaya çalışıyorum. Şuraya bir tane de çakı koyduğumda bu böyle çok güzel cüzdan şeklinde bir organizer olarak da yanımda bulunduracağım diyorum ve yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.